Dedi. Dedim sen Allah'ın huzurundan mı kaçıyorsun?
Troll. Bu da şey röportaj adam gibi.
Bak dedim yarın da hızlı kıldırırsan seni döveceğim.
Ya röportaj adam derken bir röportaj adama bakalım ya.
Erkekliği varsa dedi bugün de dedi hızlı kıldırsın da görüşelim onunla dedi.
Sonra Nigma'ya geçeriz. Röportaj adama bakalım ya. Neydi bir tane röportaj adam bir tane videosu vardı. Uber miydi neydi? Öyle bir şey vardı. Birisi bana söylemişti. Türkiye'de ulaşım. Bunu nerede? Ben izlem... Buna bakalım.
Adana'da kocasına sinirlenen kadın, kocasını Uber şoförü diye taksicilere şikayet edip dayak attırdı. Talihsiz adam bakın neler söyledi.
Ben Mahsun Kısa Mesafe. Benim binek Viton var. İş yerindeki bayan arkadaşı eve bırakırken koltuğu indiremedi. Ben de arkaya geçtim koltuğu indirmek için. Yengeniz gördü dellendi. Vır vır edip durdu. Baktı gücü yetmiyor. Beni tenha bir yere çağırdı. Taksicilere Uberci dedi. Daha araçtan iner inmez taksiciler ağzımı yüzümü s**ti. Taksicilere derdimi anlatamadığım gibi zabıtalar da dinlemedi. Korsan taksiden ceza yazdılar. Lan daha Adana'da Uber yok. Arabanın daha taksidi bitmedi. Arabanın. Anlayacağınız Adana'da olmayan bir şirket yüzünden dayak yedim. Kardeş ben bu arabaya yüz elli bin lira para verdim. Yolcu taşıyacak olsam Peugeot J on alırım. on bin lira araç. Kimisi pezevenk sanar, kimisi Uberci sanar. Satacağım bu Allah'ın belası. Seat Leon alacağım. Ama onda da torbacı sanarlar. Eşimle mantık ayrılığı yapacağım. Bu şekilde olmuyor. Devam etmiyor. Biz bununla kafalarımız uyuşur diye evlendik. Evlendiğimden beri kafam uyuşuk. Ayık gezmiyor. Bu arada taksiciler döverken kendi aralarında nereye kadar döveceğiz diyor. Lan adam dayak atarken bile mesafe soruyor. Yani taksicilerin eline atan karımdan davacı.
Aa, çok şahane.